Merhabalar. Şimdi bugün sizinle köpeği öreceğiz. Hatırlıyorsunuz daha önce sevimli kuzuyu örmüştük. Köpeği kalmıştı. Evet, ben yine örnek olarak yine köpeği ördüm. Çok tatlı oldu. Hatta böyle şey bile koydum, çan bile koydum, ses yapıyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şey oldu. Ama sanıyorum bizim öreceğimiz bu iplerle biraz daha minik bir şey olacak. Bu tam ideal boy, bence çok güzel. Evet, başlayalım. Evet, içinden çıkan tığ 3,5'tu. Ama ben bu köpeği de onunla örmedim. Şimdiki öreceğimde bununla örmeyeceğim. Çünkü inanılmaz kalın bence bu ipe. Yani çok sıkı örüyorsanız 3 numaraya düşürebilirsiniz. Ben 2.2'ye düşürdüm. Ve bana yeterli geldi. Bu köpeği de bununla ördüm. Yine sihirli halkayla şu şekilde şöyle. Bu arada tabii ki koyu ipimizle başlıyoruz. Kulaklar ve ayakların uçları açık renk olacak. Tekrar başlayalım. Şöyle 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 5 ve 6. Evet, çekiyoruz, çekiyoruz, iyice yine sıkıştırıyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde. Bakıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 doğrudur. Hemen deliğe batıp birleştirme yapıyoruz. İlmek belirleyicimizi buraya takıyoruz. Evet, birinci sıramız böylelikle tamamlamış olduk. İkinci sırada, evet, ikinci sırada her deliğe çift banıyoruz. Yani şöyle 1, aynı deliğe tekrar 2, Onun yanındakine 3. Tekrar aynı deliğe 4, 5, 6. Evet, sonuna kadar devam ediyoruz ve 12 ilmeğe ulaşacağız. Evet, 3. sıradayız. Bir tek bir çift. Yani birinci deliğe tek, ikinci deliğimize çift. Bir tek, bir çift. Ve toplamda 18 sayımız olacak. İlmek sonuna kadar devam edelim. 3. sıramızı da tamamladık. 4'ü ve 5. sıramızı 18 eksiltme azaltma yapmadan düz bir şekilde sıramızı tamamlıyoruz. 18 ilmeği 4. ve 5. sırayı 2 sıra, yani toplamda 2 sırayı düz bir şekilde tamamlıyoruz. Başladığımız ip vardı arkasında bağladım ve o fazlalığını kestim. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Her seferinde aynısını yapıyoruz çünkü. Açılma yapmasın diye. Evet, şimdi 7. sıraya, hayır pardon 6. sıraya geçtik. 2 tek bir çift yapıyoruz. Şöyle birinci ve ikinci deliğimizi tek, üçüncü deliğimize aynı deliğe çift batıyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, böyle ip açılabiliyor. 1 ve 2 tek, üçüncüye çift. Toplamda 24 sayımız olacak. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, tamamladık. Şimdi 7. sıradayız. 7. sırayı 3 tek bir çiftle sıra sonuna kadar 30 ilmeğe tamamlayacağız. 1, 2 ve 3 tek. 4. deliğimize çift banıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 7. sırada 30 ilmeğimiz olacak.
Evet, 8. sıraya geçtik. 4 tek bir çift. Sıra sonuna kadar 36 ilmeğimiz olacak. 1 2 3 4 tek, 5. ilmeğimizi çift yapıp sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 36 ilmeğimiz olacak. 9. ve 10. sıralarımızı eksiltme azaltma yapmadan toplamda 36 ilmeği 2 sıra yani düz örüyoruz. Tamamlayalım gelelim. Evet, şimdi 11. sıradayız. 11. sırada 4 tek bir azalt yapıyoruz. 4 tek, 1 2 3 4 tek, bir tane azaltıyoruz. 1 2 3 4 tek, bir tane azaltarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Toplamda 30 ilmeğimiz olacak. Evet, 12. sıraya geldik. 12. sırayı tamamladıktan sonra gözlerimizi takacağız. Şimdi 3 tek bir kes yapıyoruz. 1 2 3 tek ördük. Bir tane azaltmamızı yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Toplamda 24 sayı elde edeceğiz. 24 tane ilmeğimiz olacak. Evet, sıramızı tamamladık. 12. sırada şimdi gözlerimizi takıyoruz. Gözlerimizi 6. ve 7. sıraya diyor. 6 ile 7'nin arasında 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6 ile 7'nin arası şurası oluyor. Arasında diyor 5 ilmek olsun diyor. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 4 ve 5 şurası. Evet, ayarladık bu şekilde. Şimdi arkalarını da tekrar, ama lütfen şu gözleriniz aynı sırada mı diye kontrol edin. Çünkü arkalar takıldıktan sonra tekrar çıkartma imkanımız olmadığı için şöyle aynı mı sırada diye ben baktım. Aynı sırada arkasını taktıktan sonra lütfen bir tane yoklayın. Küçük bebekler oynayacak çünkü, her ihtimale karşı. Şöyle bastırarak zaten hemen giriyor. Evet, taktık. Şöyle kontrolümü yaptım. Evet, oturmuşlar ikisi de.
Devam ediyoruz. 2 tek örüyoruz. 1 kesiyoruz. 1 2 örüyoruz. 3. ve 4. ilmeğimizi aynı anda kesiyoruz. Toplamda 18 ilmeğimiz olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, şimdi içini biraz dolduruyoruz. Çünkü artıkları almaya başladı. Doldurması daha zor olacak. Örme rahatlığı şeklinde bir sıra daha böyle biraz dolduracağım. Bir sıra daha ördükten sonra tekrar biraz daha içinin boşluklarını dolduracağım. Rahat örülmesi için çok doldurmayacağım şimdi. Şöyle. Evet, bir tek bir kez sayımızı 12'ye düşürüyoruz. Bir tane örüyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi aynı anda kesiyoruz. Sayıyı 12'ye tamamlıyoruz. Evet, biraz daha içini dolduruyoruz. Çünkü son sırada tamamen kesip kapatıyoruz artık. O yüzden boşluk kaldıysa lütfen boşlukları dolduralım. Evet, 15. sırada her sırayı kesiyoruz. Toplamda 6 ilmeğimiz kalacak. Şu şekilde 1, her sırayı kesiyoruz aynı anda. 2, sıra sonuna kadar devam edelim ve 6 ilmeğimiz kalacak. Evet, şimdi kenardan hemen kısa bir ip kesiyoruz. Şöyle. Çok kısa kestim aslında, iğne ipe takacaktım. Siz biraz daha uzun kesin. Benim için sıkıntı değil. Ben tekrar ip ayarlayayım. Çok kısa kestim. Siz biraz daha burayı dikecek şekilde ip ayarlayın. Evet, şöyle. Buradaki boşluk kalmış diye o boşluğu da 6 tane ilmeğimizde bu şekilde dikerek, bu şekilde yavaş yavaş kapatarak düzgün olması gerekiyor ki şöyle arkası gözükecek çünkü. Böyle düzgün gözükmesi gerekiyor. Bu şekilde yavaş yavaş dikerek kapatalım. Evet, buradaki kalan ipimizi de hemen bağladım ve içeriye doğru yok ediyorum. Gözükmesin, kaybolsun içeride diye. Şöyle.
Evet, içeriye doğru biraz daha gergin olsun diye şöyle, evet. Şöyle kapatıyoruz burasını. Daha minik olacak demiştim sanki, biraz daha, evet, minik oldu. Şimdi açık rengimize geçiyoruz. Bir kulak örmüştüm ben, şimdi ikinci kulağı hep birlikte örelim. Şöyle. Kulakları açık rengimize başlıyoruz tekrar. Aynı şekilde şöyle yapıyorum. Şuradan ipin katları ayrılıyor. Dikkat edelim. Şöyle 6 tane sık iğne dolduruyoruz yine. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra ipimizi iyice sıkıştırıyoruz. Burayı kapatıyoruz. İlmek belirleyicimizi takıyoruz. Her deliğe çift örüyoruz. İkinci sıradayız. Her deliğe çift örüyoruz ve toplamda 12 ilmek elde ediyoruz. Evet, şimdi ikinci sırayı tamamladık ve 12 ilmeğimiz oldu. 12 ilmeği 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. sıraları eksiltme azaltma yapmadan düz bir şekilde tamamlayıp geliyoruz. Evet, şimdi 9. sıradayız. 9. sırada her sırayı bir azaltma yapıyoruz. Şöyle 1 azaltıyorum. 2 yine azaltıyorum. Bu şekilde 6 tane, toplamda 6 tane olacak. Azalta azalta. Evet, 6 ilmeğimiz kaldı ve içini doldurmuyoruz kulaklarımızı. Aynısından bir tane daha örüyoruz. Normalde tarifte yazmıyor ama dikmesi kolay oluyor diye ben burayı 3 ilmekle tekrar şu şekilde ikiye katlayarak kesiyorum yine 1, 2 ve 3. ilmeğimle katlayarak dikilecek kadar ip bırakarak bu şekilde işte katlayınca daha rahat dikiliyor. İçi boş, doldurmuyoruz. 2 tane kulağımızı yapıyoruz. Şimdi bacaklara geçiyoruz. Evet, şimdi bacaklara geçiyoruz. Yine şöyle halkamızı yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 6 tane dolgumuzu yaptık, sıkıştırdım ve kapatıyorum. İlmek belirleyicimi tekrar takıyorum. Şimdiki sıramızda her deliğe çift yaparak sayımızı 12'ye çıkartıyoruz. Birinci deliğe çift, ikinci deliğe çift, üçüncü deliğe çift ve toplamda 12 sayı elde ediyoruz. Tabii ki söyledim mi bilmiyorum ama şu ayak uçlarını yapıyoruz şu anda. O yüzden açık rengimizi kullanıyoruz. Ayak uçlarını açık rengimizi kullanarak devam ediyoruz. 6. sırada renk değiştireceğiz. Arkasını yine bağladım ve kestim fazlalığımı. Şimdi 3, 4 ve 5. sıralarımızı düz bir şekilde 12 ilmek olarak düz bir şekilde tamamlıyoruz. 3, 4, 5 tamamlayalım, gelelim. Evet, 12. ilmeğimizi 12. ilmeğimizi tamamlamadan önce şöyle, biliyorsunuz toplamda 12 ilmek vardı. 12. ilmeği tamamlamadan önce 6. sırada renk değişimi yapıyoruz. Evet, şimdi şuradan birkaç tane örüp sonra bunları birleştirip bağlayacağım. Daha önce de örmüştük kuzuda, biliyorsunuz, sevimli kuzuda. Arka taraftaki ilmekten toplamda 6 tane görüyorsunuz, 2, şuradaki ilmekten şöyle, pardon, şuradaki öndeki değil arkadaki ilmekten bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda 12 ilmeğimiz olacak. Eksiltme azaltma yapmadan 6. sıradaydık. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12'yi eksiltme azaltma yapmadan tamamlıyoruz. 12 ilmek. Evet, dikilecek şekilde kesiyoruz. İçini dolduruyoruz ve bununla birlikte 4 tane ayağımız olacak biliyorsunuz. 3 tane daha öreceğiz. Aynı şekilde 3 tane daha örüyorsunuz. Bunun içini dolduruyoruz böyle. Doldurup doldurup bırakırsak sonra birleştirirken çok rahat ederiz. Evet, açık rengimizde kuyruğumuza geçiyoruz şimdi. 6 tane yine sık iğne yapıyoruz. Yine sihirli halkayı yapıyoruz. Şöyle.
Evet, 6 sık iğnemizi yaptık. İyice kapattık ve ilmek belirleyicimizi takalım. Yani küçük bir şey olacak ama yer kaybetmemek için ben her zaman bir ilmek belirleyici takıyorum. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. sıraları 6 tane sık iğne düz bir şekilde eksiltme azaltma yapmadan tamamlıyoruz. Evet, kuyruğumuzu tamamladık. Yine içini doldurmuyoruz. Yine bunu aynı şekilde iki tane ilmekle kapatıyorum ben şu şekilde 1 ve 2, dikerken rahat olsun diye. Yine ipini dikecek kadar şöyle uzunlukta kopartıyorum ve atkıya geçiyoruz. Evet, atkı demiştim, pardon. Tasmaya geçiyoruz. Şimdi yine 21 tane zincir çekiyoruz. Daha önce atkı yapmıştık, hatırlıyorsunuz. 21 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21 tane yaptık ve bir tane atlayarak, yani toplamda 20 taneyi düz bir şekilde her sıraya bir tane doldurarak şu şekilde toplamda 20 tane örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde 20 tane örüyoruz. Evet, başa kadar vardım 20 tane. Şimdi bunu dikmek için yine biraz şöyle ona göre ip bırakıyorum. Yani dilerseniz önüne düğme dikebilirsiniz. Dilerseniz elinizde varsa benim gibi böyle herhangi bir şey dikebilirsiniz. Yani isteğe kalmış. İsterseniz modeldeki gibi hiçbir şey yapmadan direkt böyle tasmasını da yapabilirsiniz. Evet, küçük beneği yapıyoruz şimdi. Yine açık rengimizde, açık renkle küçük beneği yapıyoruz. 6 tane sık iğne dolduruyoruz. Evet, ağzını yine iyice sıkıyoruz ve kapatıyoruz. Birleştirme işlemini yapıyoruz. Kapatıyoruz. Aynı şekilde bunu da dikmek için yine biraz daha ip bırakıyoruz. Bu kadar küçük benek, bu kadar. Bu arkasındakini yine bağlayıp kopartıyoruz. Şimdi büyük beneğe geçiyoruz. Aynı renkten yine. Aynı renk yine. 6 tane sık iğne dolduruyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz.
Evet, kapattık. Tekrar ilmek belirleyicimi takıyorum. Ve büyük benekteyiz. Büyük beneği her sıra çift yaparak 12 ilmeğe çıkartıyoruz ve yine dikilecek şekilde ipimizi kopartıyoruz. Yani burayı 12'ye tamamlıyoruz ve ipimizi kopartıyoruz. Evet, şimdi bugün ne ördük? Bir tane köpeğimizin kafasını ördük. Bacakları öreceğiz. Ben bir tane bacak ördüm. Ben de diğer üçünü örmedim. Video sonunda üçünü de öreceğim. Kulak, iki tane kulağımız olacak yine. Kulak ördük. Kuyruğumuzu ördük. Tasmamızı ördük. Ve küçük benek ve büyük beneğimizi ördük. Geriye birleşmesi, burnu, ağzı ve vücutumuz kalacak bir dahaki bölüme. Çünkü küçük ama çok oyalıyor maalesef. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.